Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz birinci sınıf matematik. Konumuz zamanı ölçme. Zaman deyince hepinizin aklına burada da gördüğünüz gibi saatler geldi. Şimdi bir günümüzü düşünelim. Sabah kalktık, sabah saatleri. Mesela bugünlerde ne yapıyoruz? Sabah saat dokuz gibi E B A T V izliyoruz değil mi? Okulda olduğumuz zamanlarda dokuzda dersimiz başlıyordu. dört ders yapıp sonra öğle vaktinde öğle arasına gidiyoruz. Öğle arasında siz beslenme yapıyorsunuz. Sonra saat üç gibi okuldan çıkıyoruz. Eve geliyoruz. Biraz dinleniyoruz. Sonra ödevlerimizi yapıyoruz. Ee, akşam yemeğini yiyoruz. İşte biraz televizyon izliyoruz. Kitap okuyoruz. Ve yatma saati geldiğinde de yatıyoruz. Sonra gece boyunca uyuyoruz ve sabah tekrar kalkıyoruz. Yani gün içerisinde farklı saatlerde farklı farklı etkinlikler yapıyoruz. Şimdi bu saat kavramının üzerinde biraz konuşalım. Önce ne demek olduğuna bakalım. Gün içerisindeki belirli bir zaman dilimine ve zaman ölçme aracına saat denir. Bakın burasında iki tane farklı kavram vermiş saat için. Biz zaman ölçüm aracı diyebiliriz kısaca saat için ama gün içerisindeki belli bir zaman dilimine de saat diyoruz. Mesela bir saat sonra görüşürüz dediğimde oradaki söylediğim ifade de yine nedir? Saattir. Aynı zamanda zaten hepimizin bildiği zaman ölçümü aracı da saat. Saatlerimizi biz ikiye ayırıyoruz. Analog saatler ve dijital saatler olmak üzere. Biraz sonra analog saat ne demek, dijital saat ne demek ondan bahsedeceğim. Önce sizlere saati bir tanıtayım. Evet, saatimiz gördüğümüz üzere burada bir tane saat var. Bir tane kısa çubuk, bir tane de uzun çubuğu var. Aslında bir tane de çok ince ve sürekli hareket halinde olan bir tane daha çubuk var. O da saniyeleri sayıyor bizim için. Ama şu an ona gerek yok. Biz bu kısa çubuk ve uzun çubuk üzerinde konuşacağız. Yani birinci sınıfta öğrenmemiz gerekenler şimdilik bunlar. Daha sonra ilerleyen sınıflarda onun da ne anlama geldiğini öğreneceksiniz. Şimdi dediğim gibi bir tane uzun çubuğumuz var, bir tane de kısa çubuğumuz var. Bu uzun çubuğumuzun adı nedir? Ne işe yarar? Onun üzerine konuşalım biraz. Önce adını yazalım. Buradaki uzun çubuk bu. Uzun çubuğumuzun adı yelkovan. Evet. Uzun çubuğumuzun adı neymiş? Yelkovanmış. Ne işe yarar peki? Bu bize dakikayı gösterir. Yelkovan deyince aklımıza dakika gelecek. Unutmayalım. Uzun çubuğumuzun adı yelkovan ve dakikayı gösterir. Kısa çubuğumuza gelelim. Kısa çubuğumuzun adı da akrep.
Ne işe yarar? O da saati gösterir. Tekrar ediyorum. Uzun çubuğumuzun adı yelkovan. Bakın yazılışı da uzun zaten. Akrebin yazılışı kısa, beş tane harf var. Yelkovanın yazılışında sekiz tane harf var. Demek ki yazılışı da uzun olduğu için uzun çubuk yelkovan. Yazılışı kısa, kısa çubukta ne? Akrep. Yelkovan dakikayı, akrep saati gösterir. Bunu unutmayalım. Biraz sonra detaylandıracağım. Daha da iyi anlayacaksınız. Şimdi saatleri biz ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Dijital saatler ve analog saatler diye böyle ikiye ayırdık. Birincisi analog saatler. Onların ne olduğuna bakalım. Analog saat deyince diğer saatten nasıl ayıracağız? Böyle karşılaştırdığımız zaman aslında ortaya farkı çıkıyor. Yani kol saati kol saati olabilir, masa saati olabilir, duvar saati olabilir. Bunlara bakmıyoruz biz. Bir saate analog saat diyebilmemiz için akrep ve yelkovanın olması lazım. <clears throat> Demek ki akrebi ve yelkovanı olan saatlere ne diyormuşuz? Akrebi ve yelkovan olan saatlere analog saat diyoruz. Bakın burada akrep ve yelkovan var. Biraz önce ne demek olduğunu öğrenmiştik onların. Kısa çubuk ve uzun çubuk. Kısa olanın adı akrep, uzun olanın adı yelkovandı. Kol saatlerinde de akrebi ve yelkovan olanlar olur. Onlara da biz yine ne diyoruz? Analog saat. Duvar saatlerinde de var. Burada gördüğünüz gibi akrep ve yelkovan var mı? Yok. O zaman bunun için ne diyeceğiz? Akrebi ve yelkovanı olmayan. Akrep ve yelkovan yok. Akrep ve yelkovan yoksa buna ne diyormuşuz o zaman? Dijital saat. Bakın sadece sayılar var gördüğünüz gibi. Saatin kaç olduğunu gösteren sayılar var. Aralarında da iki tane nokta var. O iki tane nokta sürekli hareket halinde yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Hani analog saatte bir tane ince çubuk var, sürekli dönüyor demiştim. Burada da o işi yapan bu iki nokta sürekli yanıp sönerek saniyeyi bizim için sayıyor. Demek ki ikincisi de neymiş? Dijital saatmiş. Hatırlayalım bir daha. Analog saat deyince aklımıza akrep ve yelkovan olan saatler gelecek. Dijital saat deyince de akrep ve yelkovanı olmayan sadece sayılardan oluşan saat gelecek. Evet. Devam edelim. Şimdi <clears throat> tam saatlerde ve yarım saatlerde yelkovanın ve akrebin bulunduğu yere göre Saatleri nasıl okuyacağımız üzerine konuşalım. Önce tam saatler. Tam saatlerde yelkovan on ikiyi, akrep ise sayıyı gösterir. Bakın bu çok basit. Yelkovan sürekli nerede olacakmış? on ikide olacakmış. Akrep de herhangi bir sayının üzerinde olacak. Ve biz saati okurken şuna dikkat edeceğiz. Yelkovan nerede? Yelkovanın nerede olduğu bizim için önemli. Önce yelkovana bakıyorum. Nerede? on ikide. O zaman bu bir tam saat diyeceğim. Tam saat olduğuna göre akrep hangi sayının üzerindeyse saat o. Mesela burada saat kaç o zaman? Tam saat olduğuna göre yelkovan on ikide, akrep dokuzda. O halde saatimiz dokuz. Tam saatleri yazarken saatlerin sonunda sıfır sıfır ifadesi olur. Saatlerin sonunda nasıl bir ifade olurmuş? sıfır sıfır. Şimdi bu saatimize dokuz dediğimize göre saatimizi yazalım buraya. O zaman saatimiz dokuz sıfır sıfır. Araya hangi noktalama işaretini koydum? Noktayı. Demek ki saatleri yazarken araya da nokta koymamız lazım. İki nokta koyamayız. O dijital saatlerde gösterim biçimi. Yazılış biçimi nokta. Bunu unutmayalım. Evet, bu saati okuyalım o zaman, ikinci saatimizi. İkinci saatimizde nereye bakıyoruz? Yelkovana. Yelkovan nerede? on ikinin üzerinde. O halde bu bir tam saat diyorum ve akrebin gösterdiği sayı bana saati söyleyecek. Akrep altıyı gösteriyor. O halde saatimiz sıfır, altı, sıfır, sıfır. dokuz da yazabilirim. sıfır dokuz da yazabilirim. altı da yazabilirim. sıfır altı da yazabilirim. İkisi de aynı anlama gelir. Tam saat olduğunu nerede anladım? Sonundaki sıfır sıfır ifadesinden anladım. Evet, bakıyorum diğer saatime. Burada da yelkovan yine nerede? on ikinin üzerinde. O zaman yine bu bir tam saat. Akrep neredeyse saat odur diyeceğim. İkisi de on ikide üst üste gelmiş gördüğünüz gibi. O zaman saatimiz kaç? on iki sıfır sıfır. Umarım anlaşılmıştır. Tam saatlerde yelkovan on ikiyi gösterir. Akrep ise sayının üzerindedir diyoruz. İkinci ifademizde yarım saatler. Yarım saatlerde yelkovan altıyı, akrep ise iki sayının tam ortasını. Bakın burası çok önemli. İki sayının tam ortası. Şimdi boyama yaptım gördüğünüz gibi. Saatlerin hep yarısını boyadım. Sarı saatin yarısı, kırmızı saatin yarısı, kahverengi saatin yarısı. Yarım saat olduğunu anlatmak için. Çünkü daha önce yelkovanımız neredeydi bizim? on ikideydi. Bunu bir bütün pizza gibi düşünürsek on ikiden başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar geldiğinde saatin ne yapmış oldu? Yarısını geçmiş oldu. O halde bu tarafı saatin neyini ifade ediyormuş? Yarısını.
Bunu anlamanın, e, akrep ve yelkovana bakarak anlamanın yolu da yelkovan nereye gösterecekmiş? altıyı gösterecekmiş. Bakın üç saatimizde de yelkovan altıyı gösteriyor. Yelkovan altıyı gösterdiğinde saat yarım saattir. Buna buçuklu saat de denir. Unutmayın. Yarım demek aynı zamanda buçuk demektir. Buraya yazalım isterseniz aklınızda kalsın. Hani zaten bütün yarım çeyrekleri öğrenmiştik ya, orada zaten yarımı anlamıştınız zaten. Burada da gördüğünüz gibi yine yarım bir ifade var. Şimdi yarım saatleri yani buçuklu saatleri yazarken nasıl yazacağız ona bakalım. Akrebimiz iki saatin ortasını gösteriyor burada gördüğünüz gibi. on iki ile birin ortasını. Şöyle bunu devam ettirdiğim zaman nokta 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 olarak gördüğünüz gibi nereye gitti? iki saatin ortasına. Yani on iki ile birin tam ortasında. Yelkovan da nerede? altıda. O zaman buna biz buçuklu saat demiştik. Şu an o zaman saat buçuklu saatlerde e, akrep ile pardon saat iki sayının tam ortasında olduğunda gösterdiğinde soldaki saati söylüyoruz. Tamam mı? Çizginin solundaki saat. O zaman bu saatimiz kaçmış? on iki buçuk. on iki buçuğu da sayısal olarak böyle gösteriyoruz. otuz yazıyoruz. Demek ki yarım saatlerin sonunda hangi ifade varmış? otuz ifadesi varmış. Tam saatlerde ne vardı? sıfır sıfır. Yarım saatlerde de otuz var. Biz buna ne diyoruz? on iki otuz ya da on iki buçuk diyoruz. on iki buçuk. Saat kaçmış? on iki buçuk. Bu saate bakalım. Ne demiştik biz? Yelkovanın bulunduğu yer saatin ne olduğunu bana söyler. Yelkovan altıda olduğuna göre bu bir yarım saat. O halde hemen akrebe bakıyorum. yedi ile sekiz arasında solumdaki küçüğünü söyleyeceğim yani. Saatimiz kaç o zaman? yedi otuz. yedi otuz. Yazıyla nasıl yazacağız bunu? yedi buçuk diyeceğiz. Bir başka söylemi de böyle. Şimdi son saatimize bakalım. Yine yelkovanımız nerede? altıda. O zaman bu bir buçuklu saat. Buçuklu saat olduğuna göre iki saatin tam ortasında olacak. Bakın bunu nokta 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 devam ettiğim zaman nerede ucu? iki saatin tam ortasında. O halde hemen solundakini söylüyorum. on buçuk yazalım. on otuz diye yazılır. on buçuk diye de okunur. Yarım saatleri bir tekrar ediyorum. Ne demiştik? Yelkovan altıyı gösterecek. Akrep de iki saatin tam ortasını gösterecek. Bunu unutmayalım. Evet.
Şimdi bir gün yirmi dört saattir diye bir kavram var karşımızda. Ama saate baktığımızda birden başlayıp yirmi dörde kadar giden rakamlar yok. Bunu nasıl yapacağız o zaman? Bunu şöyle yapacağız. Şimdi biz demiştik ya ilk başta sabah kalktık, işte kahvaltı yaptık, okula gittik, öğle arasında bir şeyler yedik, okuldan çıktık, eve geldik, ödev yaptık, televizyon izledik, oynadık, akşam oldu, yattık. Ve tekrar o, biz yattığımız zaman durmuyor, zaman devam ediyor. Saatler ilerlemeye. Aslında o uyuduğumuz saatlerde saatler devam ettiği için biz o zamanı sanki yokmuş gibi düşünüyoruz. Aslında var. Şimdi siz saat kaçta yatıyorsunuz? dokuz buçukta yattınız. dokuz buçukta saat yattığınızda e, bir saat sonra on buçuk, işte yarım saat sonra on bir, bir saat sonra on iki. E, hani gün yirmi dört saatte birden başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu, dokuz oldu, on oldu, on bir oldu, on iki oldu. E, on üç yok. Tekrar bir var. İşte biz tam saatlerde, pardon, bir gün yirmi dört saat dediğimizde saatleri gösterirken saatin aslında öğleden önceki kısımlarını burada görüyoruz. Öğleden sonraki kısımlarında biz şöyle diyeceğiz. Aslında bire on üç de diyebiliriz. ikiye on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Buna yirmi dört de diyebiliriz. Ama karşımıza genelde çift sıfır olarak da çıkar. Demek ki öğleden sonraki saatlerde bu şekilde ifade ediliyormuş. Peki bir saat kaç dakika? Evet, bunu da daha sonra öğreneceksiniz ama ben şimdiden söylemek istiyorum size. bir saat eşittir altmış dakika. Bunu da unutmayalım. bir saatimiz altmış dakikaymış. Şimdi bir tane analog saat var elimde. Bununla size akrebin ve yelkovanın hareketlerini biraz göstermek istiyorum. Şimdi kısa bir çubuk var demiştim. Gördüğünüz gibi sürekli hareket halinde ve bu devam ediyor. Uzun çubuğumuz, şey pardon, burada uzun çubuğumuz yelkovan, kısa çubuğumuz da akrep. Şimdi saati bir önce bir herhangi bir tam saate bir ayarlayayım. Mesela saat şu an on bir olsun. Gördüğünüz gibi yelkovan on ikide, akrep de on bir gösterdiğine göre biz buna ne diyoruz? Tam saat diyoruz. Bu yelkovan böyle ilerliyor, ilerliyor. Bakın yelkovan hızlı hareket ederken akrebe bakın daha yavaş hareket ediyor. Gördünüz mü? Yelkovan bu kadar mesafe almasına rağmen akrep sadece şurada şu küçük bir mesafe aldı. on birden biraz uzaklaştı.
Bu devam ediyor. Bakın şimdi nereye geldim? altıya geldiğime göre buçuklu bir saat oldu. Bakın on bir buçuk olduğunda yelkovan altıda, akrep nerede? on bir ile on ikinin tam ortasında. Devam ediyorum. Bakın o da uzaklaşmaya başlıyor on birden artık on ikiye yaklaşmaya başlıyor. Çünkü yelkovan bir tur atmak üzere. İşte yelkovanın bu bir tur atmasında akrep ne yaptı? on birden on ikiye geldi. Şu an ikisi de üst üste geldiği için bir tanesini göremiyorsunuz. Saatimiz şu an on iki. Gördüğünüz gibi yelkovan bir tur atınca akrep bir sayıdan diğerine kadar gidebiliyor. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Bak mesela on ikiden başladık, bir tur daha attırıyorum. Akrebin dikkat ediyorsunuz değil mi? Akrep bir tur attığında, şey pardon, yelkovan bir tur attığında akrep bir sayı kadar ilerledi. Bu böyle devam ediyor gün içerisinde. bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor, beş oluyor. Bu şekilde ilerliyor. Şu buçuklu saati bir daha göstermek istiyorum. Mesela yelkovanı altıya getiriyorum buçuklu olması için. Akrep nereye geldi? İki sayının tam ortasına geldi gördüğünüz gibi. bir ile ikinin tam ortasında. İşte biz buna da buçuklu saat diyoruz. Evet. Şimdi birkaç tane örnekle daha iyi anlayacaksınız. Örneklerimize geçelim isterseniz. Burada bir ifade var. Bize saatleri okuyalım, altlarına yazalım demiş. Hemen biz de okuyup yazalım isterseniz. Şimdi ne yapacaktık biz? Yelkovana bakacaktık. Yelkovanın bulunduğu yer bize saatle ilgili ipucu verecekti. Bakıyorum yelkovana on ikiyi gösteriyor. O halde bu bir tam saat. Tam saat olduğuna göre akrep kaçı gösterirse onu yazacağım. Tam saat olduğuna göre akrep de kaçı gösteriyormuş? ikiyi. O halde saatimiz iki. Tam saatlerin sonunda sıfır sıfır ifadesi vardı. Saatimiz iki. Diğer saate geçelim. Yelkovana baktım. Nerede? altıda. O halde bu bir buçuklu saat. Buçuklu saatlerde akrep iki saatin ortasını göstermeliydi. Bakıyorum. Evet, iki saatin ortasını gösteriyor. Saatimiz kaç o zaman? Küçük olanı söylüyorduk. on. Buçuklu saatlerin ifadesinde ne vardı? otuz vardı. Saatimiz on otuz. Yani on buçuk. Diğerine bakıyorum. Yelkovan nerede? Yine altıda. O zaman bu da yine buçuklu saat. iki saatin ortasını mı gösteriyor? Evet. Küçük olanı kaç? dört. Yapacağımız işlem bu kadar. O zaman dört otuz diyoruz. Saatimiz okurken de dört buçuk diye söyleyeceğiz. Devam edelim başka örneklerle. Şimdi saatlerin akrep ve yelkovanlarını çizmemizi istemiş bizden. Biz biraz önce akrep ve yelkovanı çizilmiş saatleri okuduk. Şimdi de biz akrep ve yelkovanı çizeceğiz. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Dikkatlice izleyin. Burası çok önemli. Saat kaç? Yazmış buraya beş. Sonuna baktım ne var? sıfır sıfır var. sıfır sıfır deyince aklımıza ne gelecekti?
Tam saat. Aferin size. Tam saatlerde yelkovan nerede olacaktı? on ikide. O halde önce yelkovanı çiziyorum. Bakın yelkovanı on ikiye çizdim. Tam saatlerde yelkovan on ikiyi, akrep ise sayıyı gösterecek. Sayımız kaç? beş. O halde akrebi de kısa çiziyorum bundan ve beşi gösterecek şekilde çizdim. Gördüğünüz gibi saatimiz kaç oldu? beş. Bakalım yine bu nedir? sıfır sıfır olduğuna göre tam saat. Tam saatlerde yelkovan on ikiyi gösteriyor. Yelkovanı çizdim. Akrep de sayıyı gösterecek. Sayımız kaç? on bir. Onu da çizelim. Saatimiz şu an on bir oldu. Evet, yine baktım. Sonunda ne var? sıfır sıfır var. O halde bu bir tam saat. Tam saatlerde yelkovan on ikide olacak. Yelkovan on ikiyi gösterecek şekilde çizdim. Akrep nerede olacaktı? Saatin üzerinde, yani sayısında. O zaman bunu da yediye gelecek şekilde çizdim. Saatimiz yedi oldu. Evet, tam saatlerde akrep ve yelkovan çizimi böyle. Şimdi buçuklu saatleri nasıl çizeceğiz ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi buçuklu saatlerin sonunda da ne ifade varmış? otuz varmış. Bu otuzu gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecekti? Buçuklu saat ya da ne demiştik ona biz? Yarım saat demiştik. Şimdi yelkovan buçuklu saatlerde nereye gösteriyordu? altıyı. O zaman önce yelkovanı altıya çizdim. Akrep nereye gösterecek? iki saatin tam ortasını. Peki bu hangi iki saat? Burada dokuz var. dokuzla bir önceki saat olan sekizi mi? Bir sonraki saat olan onu mu gösterecek? Ne demiştik biz? Buçuklu saatlerde yelkovan altıyı, akrep de iki saatin tam ortasını alır ve okurken biz küçüğünü alırız. Sadece burada on iki buçuk olduğunda büyüğünü alıyoruz. Diğer türlü bütün saatlerde küçüğünü alıyoruz. O halde buradaki küçük ifade biz bununla bir büyüğünün arasına çizmeliyiz. Yani dokuzla onun tam böyle ortasına gelecek şekilde, ortasını gösterecek şekilde çizmeliyim. Bakın ne dokuzu gösteriyor ne onu. Bunu devam ettirdiğimde tam ortasını gösteriyor. Diğerine bakalım. Yine sonu otuz olduğuna göre o zaman bu buçuklu bir saat, yani yarım saat, bu altıyı gösterecek. Akrep'te bu küçüğü olduğuna göre üç, bir büyüğü kaçtı? dört. üç ile dördün arasını gösterecek. O halde akrebi de üç ile dördün arasını gösterecek şekilde çiziyorum.
Evet, son saatimize bakalım. Yine sonunda otuz yazdığına göre bu bir buçuklu saat. Buçuklu saatlerde yelkovan altıyı gösterir. Akrep de buradaki saatle bir sonraki saatin tam ortasını. altı, bir sonraki saat kaç? yedi. O zaman altı ile yedinin tam ortasını gösterir. Bunu da biz altı buçuk deriz. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen videoyu tekrar izleyin. Bununla ilgili etkinlikleri e, videonun altındaki açıklamalar bölümüne ekledim. E, YouTube'daki sayfamda hakkımda yazan yere de tıklarsanız orada da ödev diye bir yer var. Oradan da yine etkinliklerimizin tamamına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.